Elektriği Benjamin Franklin mi buldu? Yoksa Nikola Tesla mı icat etti? Elektriği icat etmedik. Biz onu sadece yeniden hatırladık. Tesla, kablosuz elektriği tüm dünyaya yaymak istediğinde ona deli dediler. Oysa ondan on bin yıl önce Mısır'daki mühendisler tam olarak bunu yapmıştı. Kablo yok, fatura yok, sınır yok. Taştan, sesten ve sudan yapılmış, kusursuz bir teknoloji. Bugün, atalarımızın bizden ne kadar ileri olduğunu ve o teknolojiyi nasıl kaybettiğimizi göreceksiniz. Hazırsanız, şarteri kaldıralım. Mısır'ın sıcak kumlarının üzerinde yükselen bu yapıyı düşünün. Büyük piramit. iki nokta üç milyon adet taş blok. Bu yapıda her biri bir araba ağırlığında. Bazıları bir lokomotif kadar ağır. Hayır, size nasıl yapıldığını anlatmayacağım. Ne için yapıldı onu aydınlatacağız. Bize anlatılan hikaye, insanlık tarihinin en büyük basite indirgemesidir. Bu yapı, Kral Keops'un mezarıdır. Bu cümleyi kurmak kolaydır. Ama bu cümlenin altındaki mantık hataları, o taşlardan bile daha ağırdır. Zaman her şeyi çürütür. Demiri paslandırır, ağacı kurutur, hafızayı siler. Ama taş direnir. Taş unutmayı reddeder. Mısır medeniyetini düşünün. Obsesif derecede kayıt tutan bir toplumdu. Her tapınağın duvarını, her sütunu, her mezarın tavanını hiyerogliflerle, dualarla, kralların zaferleriyle, hatta ne yiyip ne içtikleriyle doldurdular. Ölümden sonraki hayat, onlar için tek gerçekti. Kralların mezarları, onların kimliğinin tapınağıydı. Şimdi büyük piramidin içine bakın. Korkutucu bir sessizlik. Duvarlarda tek bir hiyeroglif yok. Tek bir dua yok. Tek bir isim yok. Evrenin en büyük egosuna sahip olduğu söylenen bir firavun, neden insanlık tarihinin en büyük anıtına imzasını atmaz? Neden sonsuzluk yolculuğuna çıkarken yanına bir parça bile altın, bir tane bile heykel almaz? Tarih yapraklarını milattan sonra sekiz yüz yirmi yılına çevirelim. Halife El-Memun ve adamları, bu yapının sırrını çözmek için granit blokları sirke ve ateşle patlatarak, balyozlarla kırarak içeri girdiklerinde, içerideki havayı ilk soluyan kişiler onlardı. Yüzyıllardır mühürlü olan odaya girdiklerinde, karşılaştıkları şey sadece boşluktu. Hazine yok, mumya yok, ceset yoktu.
Tarihçiler diyorlar ki, mezar soyguncuları bizden önce gelmiş olmalı. Ama mantık buna isyan ediyor. Girişler kapalıydı. Mühürler sağlamdı. Eğer soyguncular girdiyse, nasıl çıktılar? Ve neden geride tek bir kırık çömlek, tek bir meşale izi bırakmadılar? Belki de soruyu yanlış soruyoruz. Mezar neden boş bırakılmış? Değil de burası gerçekten bir mezar mı acaba? Arkeolojinin tozlu gözlüklerini çıkarıp, bir mühendisin soğuk ve analitik gözleriyle baktığımızda, karşımıza çıkan manzara bir anıt mezar değildir. Burası, bir fonksiyona hizmet eden, matematiksel bir hassasiyetle tasarlanmış, devasa bir cihazdır. Fişi çekilmiş, yakıtı bitmiş, soğumaya terk edilmiş. Tarihin unuttuğu en büyük teknoloji, Giza Enerji Santrali. Bir makine inşa edecekseniz, malzemeyi estetik zevkinize göre değil, fizik kurallarına göre seçersiniz. Büyük piramidin dışı, bir zamanlar bembeyaz, pürüzsüz tura kireçtaşıyla kaplıydı. Bu taşın özelliği, mükemmel bir yalıtkan olmasıdır. Elektriği geçirmez, içeride hapseder. Ama iç kısımlar, sistemin kalbi, kral odası, büyük galeri. Bu odalar, sekiz yüz kilometre güneyden, Asvan'dan getirilen, her biri yetmiş ton ağırlığındaki kızıl granit bloklarla örülüdür. Neden dibindeki kireçtaşı ocağı dururken, bu kadar ağır taşları, bu kadar meşakkatli bir yolla taşıdılar? Cevap, granitin kalbinde, moleküler yapısında saklıdır. Gelin inceleyelim. Kızıl granit, yüksek oranda kuarts kristali içerir. Ve kuartzın, fizikte çok özel, çok hayati bir yeteneği vardır. Bunun adı piezoelektrik. Kuarts kristalini sıkıştırırsanız, üzerine basınç uygularsanız, elektronlar harekete geçer ve elektrik üretir. Bugün kolunuzdaki saatten, çakmaklara, hoparlörlerden hassas radyolara kadar teknolojinin temeli budur. Piramit, basit bir taş yığını değildir. O taş, milyonlarca tonluk yerçekimi basıncı altında sürekli elektrik üreten devasa bir kristal aküdür. Ama her makine gibi, bu devin de çalışması için bir başlatıcıya, bir nabza ihtiyacı vardı. Enerji gökyüzünden değil, yerin altından geliyordu. Giza platosunun altı, bal peteği gibi oyulmuş su kanallarıyla, küçük kapaklı setlerle doludur. Binlerce yıl önce Nil Nehri, bugünkü yerinde değil, piramitlerin hemen yanındaydı. Antik mühendisler çok düşündü ve sonunda çareyi ya ilahi şekilde bularak ya da birilerinden aldıkları evrensel bilgiyle suyu piramidin altına yönlendirdiler.
Hidrolik mühendisliğinde buna koç darbesi yani ram pump efekt denir. Suyun kanallara ritmik vuruşu, binanın temelinden yukarıya doğru sismik bir titreşim gönderiyordu. Tıpkı bir kalp atışı gibi. Bu titreşim yukarı tırmanıyor, granit blokları sallıyor ve piezoelektrik etkiyi başlatıyordu ve bina rezonansa giriyordu. Kral odasının akustiği üzerinde yapılan deneyler, odanın dört yüz otuz sekiz hertz frekansında, yani fa diyez notasına akort edildiğini gösteriyor. Bu ölçümler sizce tesadüf olabilir mi? Yapı, dünyanın kendi rezonansı yani bilimsel adıyla Schumann rezonansı ile uyumlu şarkı söyleyen devasa bir müzik aletiydi. Peki, titreşim var, elektrik var. O zaman ya yakıt nedir? Arkeologların hava kanalı dediği, kraliçe odası ve kral odasından çıkan o yirmi santimlik dar tüneller. Bir sorun var. Bu kanalların ucu kapalıydı. Dışarıya çıkmıyorlardı. Hava almayan hava kanalı mı olur? bin dokuz yüz doksan üç ve iki bin iki yıllarında o kanallara robotlar gönderdik. Ve duvarlarda garip kalıntılar bulduk. Kuzey kanalında çinko, güney kanalında seyreltik hidroklorik asit. Kimya bilen herkes bu denklemi tanır. Çinko ve asit birleşirse ne olur? Ortaya, evrenin en güçlü, en hafif ve en yanıcı enerji kaynağı çıkar. Hidrojen. Burası bir mezar değil, devasa bir kimyasal reaktördü. Kanallardan dökülen sıvılar kraliçe odasında karışıyor. Açığa çıkan hidrojen gazı yukarıya, sistemin beynine, yani kral odasına doluyordu. Granitlerden gelen elektrik, aşağıdan gelen ses titreşimi ve ortamı dolduran hidrojen gazı. Her şey, o son odadaki tek bir amaç için hazırlanmıştı. Kral odasının tam ortasında duran o granit kutu. Arkeologlar onun bir tabut olduğunu söylediler. Ama boyutu, standart bir insan tabutundan farklı ve işçiliği, bugün bile lazerle zor yapılacak kadar hassas. Mühendis Christopher Dunn'a göre o bir tabut değil, bir katalizördü. Oraya, enerjiyi dönüştürecek bir madde yerleştiriliyordu. Sistem tam kapasite çalıştığında, hidrojen atomları, ses frekansıyla rezonansa giriyor, granitlerden gelen elektrikle uyarılıyor ve mikrodalga enerjisine dönüşüyordu. Piramidin tepesinde bir zamanlar, bugün kayıp olan saf altın ve kristal karışımı bir kaplama vardı. Bu enerji, o altından gökyüzüne, iyonosfere fışkırıyordu. Yani inanılmaz şekilde kablo yok, direk yok. Tıpkı Nikola Tesla'nın hayal ettiği Wardenclyffe Kulesi gibi. Atmosferi kullanarak tüm gezegene yayılan, kablosuz, sınırsız ve bedava elektrik. Obeliskler, dikili taşlar, bu enerjiyi havadan alan alıcılar, yani antenlerdi. Mısır medeniyeti ışıkla yıkanıyordu.
Her şey çok iyi de o zaman neden durdu? Bugün kral odasına girdiğinizde duvarların karardığını görürsünüz. Büyük galerideki taşlarda yüksek ısıdan kaynaklanan patlama izleri vardır. Kral odasının üzerindeki devasa granit kirişler çatlamıştır. Bir şeyler ters gitti. Belki bir savaş, belki bir deprem. Belki de sistemi yönetenlerin kibri. Hidrojen dolu o devasa makine, kontrolsüz bir şekilde ısındı ve içeriden patladı. Şişen granitler çatladı. Asitler taştı ve sonunda sistem sustu. O gün, sadece piramit değil, medeniyet de karanlığa gömüldü. İnsanlık, bedava enerjinin cennetinden kovuldu ve bilgi kayboldu. Makinenin nasıl çalıştığını bilen rahipler öldü. Geriye sadece taşlar kaldı. Asırlar sonra gelenler, o taşların ne işe yaradığını anlamadıkları için, odaya mezar, kutuya tabut, makineye tapınak dediler. Biz belki de o enkazın üzerinde yürüyen ve ne olduğunu hatırlamayan hafızasını yitirmiş çocuklarız. Finalde, derin bir nefes alalım ve geriye yaslanalım. Anlattığım bu hikaye büyüleyici, değil mi? Taşların içindeki elektrik, asit dolu kanallar, kablosuz enerji, her şey bir bilim kurgu filmi kadar kusursuz oturuyor ve zihnimizdeki parçalar birleşiyor. Ama dürüst olmalıyız. Çünkü entelektüel dürüstlük bunu gerektirir. Bu teori, yüzde yüz kanıtlanmış bir gerçek mi? Yoksa biz, son yüzyılın teknoloji bağımlısı insanları olarak, geçmişe kendi hayallerimizi mi yansıtıyoruz? Buna mühendislik pareidolyası diyebiliriz. Yani, elimizde çekiç olduğu için, gördüğümüz her şeyi çivi sanıyor olabilir miyiz? Bizim dünyamızda enerji, kablolarla, metallerle, devre kartlarıyla iletiliyor. Piramitte ise bunların hiçbiri yok. Sadece taş ve ses var. Şüpheciler haklı sorular soruyor. Eğer bu kadar ileri teknolojileri varsa, bunu neden hiyerogliflerine yazmadılar? Neden ışığı sembolize eden bir çizim yok? Belki de cevap, teknolojinin doğasında gizlidir. Bizim teknolojimiz mekanik ve sentetik. Onların teknolojisi ise litik, taş temelli ve sonik, ses temelli olabilir mi? Belki de onlar, maddenin yapısını bizden çok daha farklı bir yolla, doğayla uyum içinde manipüle ediyorlardı. Sizce ya Giza Büyük Piramidi bir mezar mı? Büyük ihtimalle hayır.
Bir mezar bu kadar hassas, bu kadar karmaşık ve bu kadar boş olamaz. Ya olası bir elektrik santrali mi? Christopher Dunn'ın kanıtları çok güçlü. Ama kesin olan tek bir şey var. O taşlar, bizim henüz tam olarak çözemediğimiz, unuttuğumuz bir dilde konuşuyor. Sizce hangisi daha korkutucu? Atalarımızın sadece taş yağan, ölümü yücelten ilkel insanlar olması mı? Yoksa bir zamanlar yıldızlara uzanan, bedava enerjiyi kullanan bir medeniyetin, bugün tamamen silinmiş olması mı? Eğer onlar yok olduysa ve o teknolojiyi kaybettilerse, bizim, bugün kurduğumuz bu dijital medeniyetin kalıcı olduğunu bize kim garanti edebilir? Belki de piramitler, bize geçmişten gelen bir teknoloji dersi değil, geleceğimize dair taştan bir uyarıdır. Gerçeğin üstünü örten sesi duyuyor musunuz? Rüzgarın sesi değil. O ses, araladığımız yorganın gerçeği haykırması. Unutulmuş bir makinenin, tekrar çalışacağı günü bekleyen uykusu. Abone olup, beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Çünkü gerçekten yorganı aralamaya başlamak üzereyiz. Şimdilik hoşça kalın.